Ben öğrenciyim. Yani benim gündemimde tabii ki geçim sıkıntısı.
Güzel yani, ortam iyi. Ekonomi dersen çok iyi.
Gündemimizde hep sıkıntı, stres.
Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz değil, ahlaki bir problem var.
Yaşayan ölüyüz. Hiçbir şey yaramıyor zaten. <laughs>
Türkiye'nin gündemi bir hayli yoğun. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün katıldığı programda evliliğin bazı bahanelerle zorlaştırılmasını asla kabul etmiyoruz dedi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel Silivri'de İmamoğlu'nu ziyaret etti. Ziyaretin ardından basın açıklamasında bulunan Özgür Özel, İmamoğlu'nun X hesabının engellenmesini, kapatılmasını kabul etmediğini belirtti. Geçtiğimiz günlerde MHP lideri Devlet Bahçeli, DEM Parti'ye Sırrı Süreyya Önder'in vefatı nedeniyle taziyede bulundu. Siyasette bunlar yaşanırken vatandaşların gerçek gündeminde neler var? Bunu sormak için Ankara'dayız. Ulus Meydanı'ndayız. Vatandaşlara mikrofon uzatacağız. Vatandaşın gündeminde neler var diye soruyorum.
Pahalılık, yani başka ne olsun ki? Benim gündemimde pahalılık var, demokrasi var, insanların konuşamaması var.
Valla vatandaşın gündeminde şu anda hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Herkes güllük gülistanlık geziyor. Yiyor, içiyor. Her taraf dolu. Bütün alışveriş. Ya bıktım ben ya. Ben ticarethanede çalışıyorum. Günlük 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira değil abi. 1 milyon, 1,5 milyonluk alışveriş yapıyor adam ya günlük. Milletin gündeminde hiçbir şey yok.
Cumhurbaşkanı var. Gitmesi lazım. Bu.
Vatandaşın gündeminde ekonomi var. Aslında Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz değil, ahlaki bir problem var. Anladın mı? Ülke ahlaksızlaştı. Tamamen her şeyi ekonomiye bağlıyoruz. Gerçi de ahlak problemi var. Benim inancım bu. Ahlakı düzgün olan toplumlar her zaman için belli yerlere gelirler, yükselirler. Bugün seviye dediğimiz şey kültürel anlamda bir seviyeden bahsederken siyasi gündemi de iyi bir takip etmek lazım. İnsanların siyasilere bakışı, siyasilerin topluma bakışı biraz şey ya, böyle nasıl diyeyim, insanları sınıflandırıyoruz ya. Bu hepimizin başında olan bir şey. En iyi dediğimiz şeylerin bile aslında iyi olmadığını, sadece kendi hayalimizde onları iyileştirdiğimizin bir gerçeği var. Ben buna inanıyorum. Toplumda bir yozlaşma var, dejenerasyon var, ahlak problemi var. Giyim, kuşam, oturup kalkma, sosyal medyayı kullanma, bunların hepsi bir problemdir. Yani doğru olan budur. İyi bakmak lazım. Bugün bakıyoruz insanlar asgari ücrete, asgari ücret 22 bin küsür lira. Fakat işte bir ev kirası diyoruz ki 16 bin lira en kötü ihtimalle. İnsanların nasıl geçineceğini bilmiyoruz. Bir de balık hafızası dediğimiz bir şey var Türk insanında. Çabuk unutuyoruz. Yani vaatleri dinliyoruz, alkışlıyoruz veya ne bileyim işte sokak röportajlarında, kahvelerde Halk ekmeği kuyruklarında, hastanelerde oturuyoruz. Türkiye'yi kurtarıyoruz, vatanı. Hepimiz vatan severiz. Hepimiz işte bir şeylere adım atıyoruz. Orada politik akıllar veriyoruz. Siyasi sunumlar yapıyoruz. Fakat herkes dağılıyor, evine gidiyor veya işine gücüne gidiyor. Devlet meseleleri orada kalıyor. Yani bunu biliyoruz. Yapabildiğimiz tek şey yorum yapabilmek. İcraatı yapan insanları da destekleyenler yok. Bugün bilimsel anlamda yok edilen çok insan var. Akademik anlamda ülkemizi terk eden bir sürü insan var. Yurt dışından gelen insanlara bakıyoruz. Tamamı boş, içi boş insanlar. Ya da gelen insanlar toplumu değiştirmek isteyen insanlar. Yani topluma yön veren tipler. Bugün entel dediğimiz tiplere bakıyoruz. Yani bu insanlar elit diyoruz, hitap ediyoruz ama yok, elitlikle falan bir alakası yok. Sadece insanlar onları belli bir yere getirdiği için, belli bir kategoriye, karşılarında onları yargılayacak insanların olmadığını bildikleri için onlar elit kabul ediliyor. Aslında elit kesim diye bir kesim yok. Zengin bir kesim var. Fakir bir kesim var. Orta sınıf diye bir şey kalmadı bu ülkede. Allah herkese sabır versin.
Valla vatandaşın gündeminde neler olabilir? Valla her kimse alışveriş yapıyor. Artı şu anda millet ekonomi durumu zor. Geçinmek zor. Yani bir ailenin günlük masrafı nereden baksan 500'ü geçiyor. 500 TL'yi geçiyor. Ama ne olur sonumuz bilemem.
Oo, gündemimizde hep sıkıntı, stres. Stres yapıyoruz yani evdeyiz. Ne olacak? Bu emekli maaşı yetmiyor.
Neden stres yapıyorsunuz?
Yetmiyor, ne yapalım? Stres yapıyoruz tabii.
Sebebi bu diyorsunuz.
Tabii sebebi o. Emekli maaşına ne geçineceğiz? Yiyemiyoruz, içemiyoruz. Stres her şey.
Geziyor, dolaşıyor, otobüse biniyor, vakit öldürüyor. Hele yaşlı insanlar, onlar daha çok vakit.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ben emekliyim ama akşama kadar mesela evde oturuyorum, dolaşıyorum, vakit geçiriyorum. Televizyona bakıyoruz. Öyle vakit geçiyor, başka vakit geçmiyor yani.
Vatandaşın gündeminde pahalılık var ama ben kendi adıma katılmıyorum. Çünkü çarşıyı, pazarı görüyorum, marketi görüyorum, sırada bekleyenleri görüyorum, trafiği görüyorum. Bir sürü lüks arabalar, içinde bir kişi var. Böyle kötüysek hani hep ağlıyoruz, yok yok diyoruz ya. Durumumuz iyi. Ben küçük bir apartmanda oturuyorum. 4 katlı. Her gün kargo geliyor. Kargo niye geliyor? Para olmazsa gelmez ki, değil mi? Kapıların önünde çeşit çeşit ayakkabılar. Benim gözlemim nacizane emekliyiz. Eşim emekli. Çocuklarım da kendileri şeylerinden. Ben hayatımdan memnunum. Gündem olarak, dünya olarak da Gazze'ye çok üzülüyorum. Sofraya 2 çeşit, 3 çeşit yemek koyunca vicdanım sızlıyor. Bir de böyle artık şey yaptık ya, unutuyoruz ya acımızı, ona da çok üzülüyorum. Alışkanlık oldu diye kendi adıma çok üzülüyorum yani. Bunlar benim gündemimde.
Zor. Zorluk var, sıkıntılar var. Yaşayan ölüyüz. Hiçbir şey yaramıyor zaten. <laughs> Emekliyim.
Emekli miyiz abi?
Emekliyiz ama yaşayan ölüyüz. İşte hayırlısı olsun diyelim. Hayırlısıyla yaşıyoruz bakalım.
Ne 60 ne 70'i bir dur hele Mahmut. Sırrı Süreyya Önder'in ölümüyle sarsıldık. Özgür Özel başkanımın tokatıyla sarsıldık. Herkes siyaseti konuşuyor.
Geçimi düşünüyoruz tabii ki.
Birinci aşamada tabii ki geçim.
Vatandaşın gündeminde ne var? Olmayan bir şey yok ki.
Neler var abi?
Ekonomik sorun var. İmamoğlu'nun durumu var. Halk sıkıntı içerisinde. Efendi yarınlara umutu olmayan efendi bir durum ya. Ya ne söyleyeyim? Söylenecek her şey söylendi bu memlekette, olmadı yani. Olmadı, olmadı.
Vatandaş kan ağlıyor abi. Yokluk var. Sonra işsizlik var. Pahalılık var. Bak ben balon satıyorum mesela. Yani geziyorum. Daha siftah yapamadım abi. Vatandaşta da para yok herhalde. İş yapamıyor.
Ne kadar abi bir tane balon?
Bir tane balon 100 liraya veriyoruz abi. Bir tane balonu.
Ne kadar satabildin abi?
3 tane balon sattım sabahtan beri abi.
Toplam 300 lira.
Aynen öyle abicim işte. Geziyorum bakalım işte. İnşallah hayırlısı olur. Vatandaş için de hayırlısı olsun. Herkes için de hayırlısı olsun. Ama pahalılık, çok pahalılık var. Çok pahalılık olduğu için de vatandaş biraz ezgin duruma düşüyor herhalde. Öyle tahmin ediyorum ben, hani kendimden tahmin ediyorum ama mücadeleye devam. Başka çaremiz yok. Yapacak bir şey yok yani.
Hayat pahalılığı, emeklinin maaşı yetmiyor.
Gündeminde geçim sıkıntısı var. Para olmayınca hiçbir şey düşünemiyoruz yani.
Ekonomik o zaman.
Ekonomik, aynen öyle yani.
Ekonomi durum gündemde, geçim derdi hepimizin başında. Zaten emekliler daha çok. Sonra ben de bir emekli olarak ben de bunu yaşıyorum. Daha iyi şartlara kavuşmasını talep ediyorum ben. Bizi idare eden, yönetenler de. Sesimiz giderse, dikkate alırlarsa mutlu oluruz. Gündemimiz en çok bir de enflasyon tabii ki. İnsanlar daha rahat yaşamalı böyle güzel bir ülkede. Tarımcılığa önem verilmeli diyorum ben her şeyden önce. Yeniden canlandırılmalı. Bir tarafı kalkındırıp bir tarafı ihmal edince bunu depremden de çok güzel şey ettik işte. Deprem sonrası veya Covid bulaşıcı hastalıklar falan olunca tarımın önemi çok daha ortaya çıkıyor, belirginleşiyor. Onun için bu güzel ülkede hep beraber yan yana omuz omuza yaşayalım diyorum.
Valla vatandaşın gündemi iyi ya. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel yani, ortam iyi. Ekonomi dersen çok iyi, çok iyi. Hiç o yok bilmem ne diyen de yalan. Akşama kadar ben araç kullanıyorum. Trafikten geçemiyorum. Öyle bir şey yok. Hayat çok güzel.
Açlık, geçim sıkıntısı diyorum ya işte. Çocukların laf dinlememesi.
Hayat pahalılığı var. İkinci ne var başka?
Hukuksuzluk, adaletsizlik, her şey var. Mümkün yani.
Her şey var.
Ben öğrenciyim. Yani benim gündemimde tabii ki geçim sıkıntısı. Eğitimin durumu, üniversitelerin bu kadar fazla olması, bu kadar gereksizliği, üniversite okumanın çok boş olduğunu düşünüyoruz. Ve benim en büyük şeyim şu, ben niye bu ülkede çift vatandaşı, ikinci vatandaşım? Yani ben Türk'üm, bu ülkenin vatandaşı benim. Niye benden olmayan benden daha üstün? Niye benden olmayanın daha çok hakları var? Benden aşağıda olması gerekirken. Benim gündemim bunlar.
Gündeminde geçimsizlik, adaletsizlik, yani hiç hoş bir durumda değil. Gündem o. Geçimsizlik, sıkıntı. Başka ne diyelim? Çok fazla da adaletsizlik.
Hiç iyi duruma gitmiyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin.
Objektif Türk olarak bugün vatandaşlara mikrofon uzattık. Gündeminizde neler var diye sorduk. Bugün Ankara'daydık fakat bundan sonra Türkiye'nin dört bir yanında sokakta vatandaşlara mikrofon uzatarak onların sesi olmaya çalışacağız diyelim. Sözü ulustan noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.